Reel sektörde bu haftaki ilk konuğumuz çok değerli bir isim. Aslında tek başına bir isim değil, takımıyla önemli bir isim. E, Bonzet Grup'tan Zekeriya Turfanda bizlerle birlikte. Bonzet Grup'un yönetim kurulu başkanı, takım arkadaşları ve ortakları gerçekten çok değerli isimler. E, yıllardır profesyonel hayat içerisinde çok önemli kademelerde yer almış isimler. Zekeriya Bey de aynı şekilde ve e, son zamanlarda inşaat ve gayrimenkul sektöründe de ön plana çıkmaya başladınız. E, çok stratejik noktalarda inşaat projeleri gerçekleştiriyorsunuz. Gayrimenkul alanında hızlı adımlarla ilerliyorsunuz bir manada. Biraz bahseder misiniz? Bonzet grubun içinde neler var?
yirmi beş yıldan beri Türkiye inşaat sektöründe çok önemli projelere imza attık. Ortağımla beraber Türkiye'nin kurumsal önemli firmalarında inşaat sektöründe birçok uluslararası projeleri yaptık, tamamladık. Burada kazanmış olduğumuz güven ve deneyimle beraber Bonzet İnşaat'ı kurduk. Bizim inşaat sektöründe nerede ne açık var, ne yapılması gerekiyor ve kurumsal bir firmanın neler yapabileceğini, özellikle konut sektöründe yeni bir ekol yaratabileceğimize inanarak güçlerimizi birleştirdik ve iki bin on bir yılında Bonzet İnşaat'ı yapılandırarak RAM Gayrimenkul Anonim Şirketi ile birlikte kurduk. iki bin on bir iki bin on dört üç yıldan beri çalışmalarımızı eskiden beşi birlik dediğimiz takım arkadaşlarımızla beraber tamamlayarak büyük bir ekip haline geldik ve devam ediyoruz.
Aslında bir anlamda beşi birlik projeler de yapılıyor, öyle değil mi? Yani şöyle bakıyorum lokasyonlara, işte e, Bağdat Caddesi ya da e, eski adıyla, daha güzel adıyla daha doğrusu Kalamış diyelim. Kalamış'ta önemli bir projeniz var. Karşıda Etiler'de genelde önemli projeler gerçekleştiriyorsunuz. Ve e, yine sizinle daha önce yaptığımız sohbette de kendinizin de söylediği gibi farklı bir kentsel dönüşüm bakış açınız var.
Evet.
Biraz ondan bahsedelim isterseniz. Yani evet, İstanbul'un kentsel dönüşüme ihtiyacı var. Ama nasıl olmalı ya da siz nasıl bakıyorsunuz kentsel dönüşüme?
Selçuk Bey, kentsel dönüşüm şu anda iki farklı e, açıdan yapılmakta İstanbul'da ve Türkiye'de. Bunlardan bir tanesi tamamen e, insanların gecekondu bölgelerinde çok büyük, e, uzun yıllardan beri e, toplanıp hiçbir e, Statik yapıya uygun olmayan, hiçbir teknik şartnameye haiz olmayan yaptıkları tamamen gecekonduların dönüştürülmesi. Bunlar afet riski taşıyan bölgelerde iseler tamamen e, bakanlığın belirlemiş olduğu altı bin üç yüz altı sayılı yasa kapsamında e, bu e, büyük çaplı projeler dönüştürülmek için e, bir e, yasa silsilesinde yeni bir imar artışıyla e, topluma yeni projeler olarak kazandırılıyor. Bunlar çok büyük çaplı projeler. E, Fikirtepe gibi, Sulukule gibi, biliyorsunuz Beyoğlu gibi ciddi kapsamlı projeler. Biz bu e, bölümde maalesef e, yapılarımızı e, konuşlandırmadık. Biz daha ziyade e, gönüllü vatandaşların özellikle yıllanmış binalarını dönüştürüp afet riski taşıyan binalarını yenilemek için bize başvurduklarında onların e, yine altı bin üç yüz altı sayılı yasa kapsamındaki dönüşümlerini gerçekleştiriyoruz. Bu ikinci kentsel dönüşümde fark şurada. Çok e, büyük bir sosyal sorumluluk görevi yükleniyoruz aslında. Kentsel dönüşüm denilince bu Türkiye için büyük bir şans. İnsanlar bunu böyle değerlendirmesi lazım. Ama bazı e, bölgeler çok zor şartlarda e, ve büyük çaplı bir gecekondu bölgesi olduğu için buradaki insanların kafasına vura vura özellikle bunları buradan çıkarmak e, zorunda kalınabiliyor ve bu da bir kentsel dönüşüm olarak antipati e, sağlıyor toplum bilinci açısından. Ancak e, gönüllü vatandaşlar e, deprem riski taşıyan binalarını hep beraber toplanıp yenileyelim, yepyeni bir çevre kazanalım, değişik güzel bir binaya sahip olalım dediklerinde bu hem ekonomik olarak kalkınmayı e, sağlıyor hem de o insanların on iki ay, on beş ay gibi kısa sürelerde kentsel dönüşümünü gerçekleştirmiş oluyor. Biz bu ikinci e, bölümde yer alıyoruz. Daha butik, daha mütevazi, e, Bağdat Caddesi, Etiler ve e, prestijli lokasyonlarda imar durumları müsait binaları e, yıkıp yerlerine en fazla on iki on beş ay süre içerisinde bambaşka yepyeni bir konsept, yepyeni bir e, bina e, yapmaya çalışıyoruz.
Aslında önce şunu sormak isterim. Mesela Fikirtepe, işte Sulukule Veya işte şehrin biraz daha kenarındaki bölgelerde, semtlerde kentsel dönüşüm yapılıyor. İmar probleminden, iskan probleminden kaynaklı ya da işte depreme dayanıksız olduğu düşünülen bölgelerin bir an önce ıslah edilmesiyle ilgili bir takım çalışmalar bunlar. Ama şunu da insan merak ediyor. Hiç bahsedilmeyen Bağdat Caddesi, Etiler, işte Suadiye bölgenin biraz genişletilmişini söyleyelim, Bostancı, Fener Yolu, buralardaki binalar çok mu sağlam? Ya da oradaki binalarda tam güvenlikli bir sistem içerisinde mi oturuluyor sorusu da insanın aklına geliyor. Neden orası gündeme getirilmez? O da bir merak konusu. Ne dersiniz bu konuyla ilgili?
Şimdi e, son iki yıldan beri aslında e, tam da gündemde bu bölgelerdeki bütün ahali diyelim, yaşayan insanlar hepsi büyük bir e, telaş içerisinde kendi kentsel dönüşümlerini bir şekilde bir an önce yapma yarışı içindeler.
Hmm. Olayın farkında onlar.
Olayın farkındalar. Bu binaların e, birçoğu bin dokuz yüz ellili, altmışlı, yetmişli yıllarda yapıldı ve dolayısıyla artık kırk, elli, altmış yaşlarına gelmiş, e, ekonomik ömrünü statik açıdan tamamlamış binalar. Biz bu binalarla ilgileniyoruz zaten özellikle. Fakat bunlarda da e, şu anda iki sıfır yedi dediğimiz, yani bu e, toplam arsa alanının iki sıfır yedi katı kadar bir emsal e, olan bölgeleri var. Belirli bir yükseklik sınırlaması olan bölgeler var. Yüksekliğin serbest bırakıldığı bölgeler var. Hepsi maalesef e, yıkıldığında aynı metrekarede yapılamayabiliyor.
Hmm.
Bunların dışında kalan, yıkıldığında eskiden daha küçük emsallerle yapılmış olan binalar çok şanslı. Onlar zaten hemen bunun farkındalar. Bir imar durumu alarak bize gelip başvuruyorlar ve bir e, proje fizibilitesi yapıyoruz. Etütlerini çıkarıyoruz. Hatta bazen üç boyutlu resimlerine kadar e, kat planlarını çizerek onlara e, biz yeni projenin teklifini sunuyoruz. Burada e, bir bina yıkıldığı zaman etrafındaki bütün mahalle onun ne kadar hızlı, ne kadar da yepyeni, güzel bir kente, kentliye saygılı bir şekilde yapıldığını görüyor. O yüzden bu bir e, silsile olarak hızla devam ediyor şu anda.
Bir dairesi var orada oturan insanların zaten. Muhtemelen sizin anlaşmaları sonucunda yine bir, bir daireye sahip oluyorlar. Ne, neden böyle bir şeyi kabul ediyorlar? Yani zaten bir daireleri var.
Şimdi bu gönüllü vatandaşlar diyelim, vatandaşlarımız e, üçte iki çoğunluğu sağladıklarında altı bin üç yüz altı sayılı yasaya göre e, binanın riskli olduğunu da tespit ettirdikten sonra yıkım e, ve dönüşüm sürecine başlıyorlar. Ama bu aşamaya gelmeden önce mutlaka binalarıyla ilgili belki bir daireden daha fazla metrekare alabilecek durumda olup olmadıklarını tetkik etmeleri lazım.
Hmm.
Kesinlikle. Bu yüzden e, çoğu birkaç etrafta tanıdıkları, bildikleri insanlara müracaat edip e, teklifler alıyorlar. Daha ziyade bunların bir uzman, müşavir firmaya giderek onlardan teknik destek alarak bu teklifleri toplamaları, değerlendirmeleri çok daha hayırlı olur. Çünkü kurdukları komisyonlar içerisinde her zaman mühendis, mimar olmayabiliyor.
Hı hı.
Bu yüzden e, verilen tekliflerin birbiriyle mukayese edilebilmesi zorlaşabiliyor.
Ama bir daire bile alsalar herhalde daha değerli bir daireye sahip oluyorlar.
Çok. Çünkü bugün eski kırk elli yıllık binaların yaklaşık olarak, ben şimdi size fiyat vermek istemiyorum ama e, oran olarak neredeyse bir buçuk katına, bazı yerlerde iki katına bu daireler yenilendiğinde çıkıyor.
Oran verebilirsiniz.
Bu onlar için çok büyük bir e, avantaj, fayda.
Avantaj.
Hem
Hem güvenlik hem fiyat avantajı sağlıyorlar.
kesinlikle yani bu deprem korkusuyla yaşamaktansa on iki ay bir yere gidip e, misafir ettirecek kendisini, on beş ay sonra geldiğinde yepyeni, hiçbir şekilde de korkmayacağı, bizim iki bin yılında bin dokuz yüz doksan dokuz depreminden sonra on iki Ağustos dünyanın en üst düzeyinde, standartlarında e, Boğaziçi Üniversitesi, e, ODTÜ, Teknik Üniversite, buradaki uzman profesör e, hocalarımız toplantı yaptılar ve e, ülkemiz için en e, önemli deprem teknik şartnamesini çıkardılar. Şu anda yapılan bütün binalar bu teknik şartnameye göre yapılmakta. Ve daha önce e, ki demir oranları neredeyse on katı arttırılmış vaziyette. Yerçekim ivmesi e, çok düşüktü eski hesaplarda. Şimdi onu on katı e, son depremde biz de öğrendik ki öyle yani e, korkulacak bir şey değil ama çok dikkat edilmesi gereken bir konu bu.
Sağlam da olması gerekiyor.
Mutlaka.
İnşaat, gayrimenkul, başka e, alanlarda var mısınız? Onu sorayım. İnşaat ve gayrimenkul dışında.
Bu iki sektörün dışında bir de e, otel, butik otel konsepti geliştirmek üzere gene Mana markamızın altında bir.
Konseptleri geliştiriyorsunuz. Yine gay- gayrimenkule dayalı bir alan. Bu arada çok şanslısınız. Çok önemli isimlerle bir aradasınız. Siz de öylesiniz. Ortaklarınız da çok değerli isimler. Mesela Candan Hanım, bizim ekonomi gazetecilerin hemen hemen hepsi çok yakından tanır. Murat Bey yine sizin ortaklarınızdan.
Evet.
E, neden bu isimleri bir araya getirdiniz? Daha doğrusu neden bu isimler bir araya geldiler?
E, bizler uzun yıllar e, Türkiye'nin önemli e, inşaat sektörünün en önemli kurumlarında e, üst tepe yönetici olarak görev aldık. Bu e, görevde de dünyanın her türlü insanıyla, her türlü projesiyle e, çalıştık ve e, yönettik, tamamladık. Bu süreçlerde gördük ki bir şirketin olmazsa olmaz en büyük değeri oradaki insan kalitesi ve kaynakları.
Bu şirketler genelde aile şirketleri ve e, kurumsallaşmak zorunda ve dünyaya açılmak zorunda olan şirketlerdi. Yurt dışı ortaklıkları ve e, Türkiye'deki önemli projeleri yaparken ben şunu gördüm. E, bu bir takım oyunu ve işi mutlaka bilenine teslim etmeniz gerekiyor. Bu vesileyle şirketlerimizi kurarken özellikle ben e, çalışmalarını daha önce gayrimenkul ve yatırım sektöründe takdir ettiğim ortağım e, Murat Müftüler'le e, bir araya geldik. Ve ilk Bonzet İnşaat'ı onunla birlikte kurduk.
Peki gelelim manaya. Bir kere çok ilginç bir isim bulmuşsunuz. Yani bazı isimler vardır, daha doğrusu bazı şeyler vardır, gözünüzün önündedir ama görmezsiniz. E, mana da aslında çok göz önünde bir şey. E, ama kimsenin aklına gelmedi bugüne kadar, en azından inşaat alanında kullanmayı düşünmedi. Biraz bahseder misiniz?
Bizim bu riskli yapıları dönüştürmede bir sosyal sorumluluk da üstlendiğimizi söylemiştim. O göreve en uygun, en mükemmel anlam olarak uyabilecek bir e, logomuzun olması gerekiyordu. Bu doğrultuda özellikle Candan Karabağlı'nın yurt dışından da çok yakın tanıdığı Kay McGarity diye bir dostu, ünlü bir tasarımcı Türkiye'de bir görevle e, gelmiş bulunurken biz kendisine böyle bir kurumsal kimlik oluşturma faaliyetlerimizi bahsettiğimizde yaklaşık on beş gün onu burada misafir ettik ve e, Candan'ın da onun farklı e, bir e, dünyasıyla manayı özleştirdi, birleştirdi. Uzaktan baktığınızda binaları görürsünüz ama yakınlaştırdığınızda her birinin bir kapı olduğunu anlıyorsunuz.
Görüyorsunuz. Hmm.
Biz bir binaya ilk olarak kapıdan gireriz. Orada yaşayacak insanların gönlüne gene gönül kapısından gireriz. Renkli yaşam alanları da yaratma e, niyetiyle, bu kente, kentliye saygılı projeler oluşturma niyetiyle de bu binaları kapı e, sembolleriyle logolaştırarak böyle çok tatlı, herkesin de çok beğendiği, çok sevdiği bir e, kurumsal kimlik haline getirdik.
Bu arada logoda dört farklı kapı, dört farklı renk var. Sizin e, yanılmıyorsam Kala-, Kalamış'taki projenizde değil mi? Yine dört farklı konsept var.
E, bizler renkli yaşam alanlarını yaratırken karşımızda, yanımızda e, o güzel insanlarla beraber büyük bir dostluklar kuruyoruz. Aslında e,